Bu ne arkadaş ya? Vakit gireli 5 dakika oldu. Ezanı okuduk, üfledik, hala gelen giden yok. Bir kişi gelmez mi ya? Bir tane cemaat gelmez mi? Bomboş cami, yazıklar olsun ya. Cuma namazları sanki Black Friday indirimi var gibi. Camimiz dolup taşıyor, geri kalan günler sinek avlıyoruz. Böyle şey olur mu ya? Hayır, kimsenin gelmeyeceğini bilsem boşuna bu kadar hazırlık yapıp kepenk açmam. Aman camiyi açmam. Hem nasıl hilafet şeriat gelecek bu ülkeye böyle? He? Bomboş cami. Hiç kim böyle şeriat mı olur? Lafta herkes aslan, icraatta gezen tavuk maşallah bizimkiler. Reis bizim muhitten %65 oy aldı. Nerede bu kadar insan? Tamam, namaz herkese farz, bir tek bizimkilere değil. Emme yani dini diyaneti kimseye bırakmayan, dilinden düşürmeyen arkadaşları da arada bir pistte görmek isteriz yani. Bu kadar olmaz. Ya bak reis sağ olsun 20 yıldır her sokak başına, her köşe başına cami yaptı ya. 3-5 haneli köylerimizi camilerle donattı. Karşılığı bu mu ya? İnsan açık reisin hürmetine gelir ya. Hiç olmazsa ya. Kişi başına düşen cami sayısında elhamdülillah dünyada birinciyiz. Ama içi boş. Olmaz. Bu işe bir çözüm bulmamız lazım. Yazıklar olsun ya. Yemin olsun meslekten soğudum gari. Neyse, yapacak bir şey yok yani. Bugünlük paydos edeceğiz. Kepenk kapatacağız. Niye edelim? Aha vallahi biri geldi. Yemin olsun bir tane cemaat geldi.
Selamun aleyküm hoca.
<sighs> Yok gari ya. Gele gele sen mi geldin hacı? Yemin olsun Azrail gelse bu kadar üzülmem ya.
O da gelecek bir gün, merak etme. Hep siz pamuk tıkayacak değilsiniz ya. Elbet gün gelecek, siz de tanışacaksınız o pamukla.
Ya sen tam dükkanı kapatırken gelen son müşteri gibi niye geldin şimdi hacı ya? Of. Neyse, ne alacaksın al, çabuk al da çık git hacı. İşim gücüm var benim, çık git.
Senin işin bu değil mi zaten hoca ya? Başka ne işin var senin? Oldu olacak müşteri gelmiyor diye uygun fiyata camiyi başka bir imama devrediver.
Ya hacı, boş boş konuşup caminin oksijenini israf etme ya. Ya yemin olsun var ya bak sıkıldım ben. Git başka camiye git. Git. Kıldırmıyorsun arkadaş. Cami benim değil mi? Kıldırmayacağım ben sana.
Değil tabi lan.
Lan mı?
Allah'ın camisine de mi el koyuyorsunuz? Ondan sonra bir de cami neden boş diye soruyorsunuz. Neden olacak? Sizin yüzünüzden. Reisiniz başta olmak üzere hepiniz dini siyasete alet ede ede kendi çıkarlarınız için kullana kullana milleti dinden imandan soğuttunuz, uzaklaştırdınız. Dinimize en büyük zararı kendine dindar diyen siz dinbazlığa verdi.
Hacı, hacı bak yemin olsun 155'e. Vallahi 155'e ararım, benim canımı sıkma bak. Çık git şuradan. Çık git şu camiden.
Çıkmıyorsun lan işte. İnat değil mi? Gitmiyorsun işte. Önce vakit namazlarımı kılacağım. Sonra da 100 rekat nafile kılacağım vallahi. Alacağım elime. Çekeceğim tesbihi. Çekeceğim tesbihi. Sabaha kadar buradayız bugün. Sabaha kadar.